Güzel dostlar, hiç düş satın aldınız mı? Ya da düşünüzü birisine sattınız mı? Komik değil mi? Bir insan neden düş satar ya da düş satın alır? Başka şeyler satabiliriz. Satın da alabiliriz ama düş satılır mı ya da düş satın alınır mı? Güzel dostlar, çok samimi iki arkadaş varmış. Arkadaşın birisi neşeli, keyifli. Diğer arkadaş da biraz daha ağırbaşlı, daha realist, daha gerçekçi. Diğer arkadaş gibi romantik değil. Ama bunlar çok yakın iki dost. Bir yere gidecekleri zaman daima beraber giderler. Ne iş yaparsa beraber yaparlarmış. Ve bir gün bunların pazara gitmesi gerekmiş. Birisinin, yani realist olan arkadaşın pazara gitmesi gerekiyor ve o romantik olan, o daha yumuşak, daha neşeli olan arkadaşı da alıyor ve pazara doğru gidiyorlar. Bir ormanın kenarına geldiğinde böyle neşeli ve keyifli olan diyor ki birazcık uyusak, bayağı yürüdük, yorulduk. Ve bir çamın gölgesinde uyumaya başlıyor beyefendi. Bizim realist ve mantıklı olan diyor ki ya insan burada nasıl uyur? Ben uyuyamam, ben korkarım diyor. Burada nasıl uyur insan? Nasıl uyuyor diyor. Ve arkadaşını izlerken enteresan bir şey görüyor. Arkadaşının sol burun deliğinden bir yaban arısı çıkıyor. Çıkıyor ve orada bulunan çam ağacının çevresini 3 defa dolandıktan sonra arkadaşının sağ burun deliğinde kayboluyor. Sonra arkadaşı uyanıyor ve diyor ki, o neşeli olan, romantik olan arkadaş diyor ki, ya diyor çok enteresan bir rüya gördüm. Rüyamda bir yaban arısı böyle tepede bir yerde bir çam ağacını gösterip bana dedi ki burayı kazman lazım, burada çok altın var. Arkadaşı diyor ki ha diyor bak zaten diyor bu çam ağacına çok benziyordu diyor. Arkadaş da diyor ki bence diyor senin yerinde olsam ben burayı kazarım. Aptalca bir rüya için kazılır mı diyor. Pazara gitmemiz lazım, vakit kaybetmeyelim diyor. Arkadaş da diyor ki bana düşünü satar mısın? Ya diyor ne saçmalıyorsun, düş satılır mı? Ya diyor sen bana düşünü satar mısın? Ve bir tartışma başlıyor güzel dostlar. Sonunda düşü gören beyefendi 300 büyük altına arkadaşına düşünü satıyor. Ve yine de pazara gidiyorlar. Pazara gidiyorlar geç kalmayalım diyerek, ama orada onları dinleyen birisi daha varmış ve bunların haberi yok. Yüksek sesle konuştukları için onları dinleyen kişi diyor ki ya ne iyi insanlar var. Ve şimdi diyor çok büyük bir hazineye kavuşacağım diyerek çamın altını kazmaya başlıyor arkadaşlar. O duyan kişi, o hak etmeyen kişi ya da sahip olmayan kişi kazmaya başlıyor. Çok sert bir şey gelene kadar kazıyor. Evet, birisi düş gördü ama düşüne inanmıyor. Diğeri düş görmedi, onun düşüne inanıyor. İnanıyorsanız üstünsünüz var ya güzel dostlar. Hatta kulak misafiri olan dışarıda dinleyen kişi de onun düşüne inanıyor. Ve kazmaya başlıyor. Sert bir şey gelene kadar kazmaya devam ediyor. Ve sonunda orada içi altın dolu bir küp buluyor güzel dostlar. Ve onu alıp gidiyor. Şehirden bir han satın alıyor. Zengin bir şekilde hayatına devam etmeye başlıyor. Tabii bizim düşü satın alan beyefendi geliyor o çam ağacının oraya ve bakıyor ki çam ağacının dibi kazılmış ve kırılmış bir testi var. Eyvah diyor, birisi benden önce davranmış. O sırada üzgün bir şekilde oradaki kırık testiye bakarken parçaların birisinin üstünde şöyle bir yazı görüyor. Yedisinin İlki. Aa diyor, 7'sinin ilk olduğuna göre demek ki daha 6 tane daha var. Ve kazmaya başlıyor. Gerçekten de 6 küp altın daha çıkıyor güzel dostlar. Arkadaşı düşü gördü, düşüne inanmadı. Ama beyefendi inandı. Bazen öyle olur değil mi? Yani birisinin bir hayali vardır. Fabrika kuracağım der. İşte çok büyük işler yapacağım der. Böyle hayalini anlatır, düşünü anlatır ama çok da inanmıyordur kendisi. Ama anlattığı arkadaşı ona inanır ve onun düşünü o gerçekleştirir. Bazen olur değil mi? Ve sen dersin ki he ya benim aklıma gelmişti. Bunu ben de yapabilirdim. Aklıma gelmişti aslında. Ve güzel dostlar, o beyefendi de o da gidiyor bir han satın alıyor. Diğeri hak etmediği için aldığı için hanı zaten o batmış, iflas etmiş. Hatta onların elinde ne varsa onları da kaybetmiş. Bizim beyefendi de hanında zengin ve mutlu bir şekilde yaşıyor. Ve arada bir arkadaşı geliyor oraya. Diyor ki merak ettim düşüm ne vaziyette, düşümü izlemeye geldim. Evet güzel dostlar, inanıyorsanız üstünsünüz. Evet güzel dostlar, işte birisi bir düş görüyor, kendi düşüne inanmıyor. Başka birisi inanıyor. Ne diyoruz güzel dostlar? İnanç neydi? İnanç görmediğine inanmak, hediyesi ise inandığını görmektir. İnandığı arkadaş onun düşüne, onun hayaline ve onun peşinden koştu. Başarıya ulaştı, zenginliğe ulaştı. Evet, inanıyorsanız üstünsünüz. Hangi konuda inanıyorsanız fark etmez. Kim daha çok inanıyorsa o daha üst. Bir general güzel dostlar kendi ordusunda çok daha güçlü olan bir orduya karşı savaş ilan etmiş. Kendisi kazanacağına inanıyor. General kazanacağına inanıyor, emin. Ama askerler çok inanmıyor. Savaş meydanına doğru giderken bir tapınağın yanında general diyor ki ben içeri girip bir dua edeyim. Dua ettikten sonra şansımıza bakalım, bir yazı tura atalım. Eğer diyor yazı gelirse savaşı kazanırız. Tura gelirse diyor savaşı kaybederiz. Ve general tapınağın içine giriyor güzel dostlar. Duasını ediyor. Sonra çıkıyor. Sonra elindeki demir parayı atıyor ve yazı geliyor. Yazı gelince herkes seviniyor. Demek ki kazanacağız. Ve bu inançla güzel dostlar askerler düşmana karşı saldırıyorlar ve çok hızlı bir şekilde, çok seri bir şekilde savaşı kazanıyorlar. Kendilerinden çok daha güçlü olan bir orduyu yeniyorlar. Sonra generalin yaveri diyor ki, komutanım diyor, kaderin değiştirilemeyeceğini ispat ettiniz. Komutan da elindeki hileli paraya bakıyor güzel dostlar. Hileli para, paranın iki tarafı da yazı aslında. Kim bilir diyor. Bizim kaderimiz inancımıza bağlı güzel dostlar. İnancımız kaderimizi etkiler. Neye inanıyorsak öyle bir hayat bize ait. Neye inanıyorsan. Arkadaşlar inanç dediğimiz şey görünmeyenedir. Yani diyelim ki bu görünen bir şey değil mi? Kalem. İnanıyor musun bunun kalem olduğunu? Hayır, inanmıyorsun. Biliyorsun. Bunu biliyorsun kalem olduğunu. İnanç dediğimiz görünmeyenedir. Görünmeyene inanırız biz. Ama gördüklerimizi biliriz. Ve inanmak güzel dostlar dağları yerinden oynatır. İnanç her şeyi değiştirir. Şu anki hayatın nasıl? Hayata nasıl inanıyorsan öyle bir hayatın var. Kendine ne kadar inanıyorsan öyle bir hayatın var. Kendi değerine, kendi zenginliğine, kendi huzuruna ne kadar inanıyorsan öyle bir hayatın var. İnsanlara ne kadar inanıyorsun, dostlarına ne kadar inanıyorsan öyle bir hayatın var. Neye inanıyorsan o seninle beraber. Şu ana kadar yaşadığımız hayat güzel dostlar, şu ana kadar neye inanmışsak onları yaşıyoruz. İnanç Görünmeyene inanmaktır. Hediyesi inandığını görmektir. Ne olmak istiyorsun? Hayatta neyi elde etmek istiyorsun? Ona inanıyorsan, daha elinde olmadan, daha sende olmadan ona inanıyorsan, görmeden inanıyorsan bir gün görünür olacak. Görünmeyeni görürsen bir gün görünür olacak. Duyulmayanı duyarsan bir gün duyulur olacak. Şu ana kadar başarılı gördüğünüz, büyük gördüğünüz insanlar güzel dostlar önce inandılar, sonra başardılar. Onlar inandıklarında çevresindeki insanlar yapamazsın dediler. Sen mi yapacaksın dediler. Güldüler, dalga geçtiler. Ama onlar hep yaptılar. Kimleri düşünüyorsan, kimler büyük, kimler zengin diyorsan, kimler fatih diyorsan onlar önce inandılar, sonra başardılar. İnanıyorsanız üstünsünüz. Bu hayatta neye inanıyorsun? En çok neyi elde etmek istiyorsun? Bu hayattan gitmeden senin hayatında büyük resimde ne var? Neye inanıyorsun? İnancını bu videonun altına hiç kimseden çekinmeden yazabilir misin? Öyle inan ki, inancını öyle bir yaz ki inanıyorum kesin olacak. Hatta buraya da yazıyorum. Çünkü biliyorsun güzel dostum, yazılan her şeyin gerçekleşmesi gibi bir özelliği vardır. Yazılan her şey büyülü bir şekilde gerçekleşir. İnanıyorsan üstünsün. Merak ediyorum, sen neye inanıyorsun? Beni böyle sevgiyle, ilgiyle dinlediğin için lütfen sana olan saygımı kabul et. Ve her zamanki gibi sevgiyle kal güzel dostum. Hatta aşk ile, hatta tutkuyla kal.